Arkadaşlar merhaba. Uzunca süredir derin dondurucu arayışı içerisindeyiz. Bu zamanlarda çeşitli derin dondurucular piyasaya çıktı. Bu statik değil, Nofrost özelliği olan bir derin dondurucu. Aynı zamanda da soğutucu buzdolabı. İnternette çok fazla biz aradıklarımızda şeyini bulamadık. Özelliklerini bulamadık. Bizim gibi arayanlar olur diye bunun detaylandırmasını, kutu açılımını ve tanıtımını yapmak istedik. Uğur Derin Dondurucu 7246 Nofrost modeli bu. Yıllık enerji tüketimi A Plus olduğundan 291 kW. Brüt hacmi 268 litre, net hacmi de 227 litre. Gürültü seviyesi kabul edilebilir seviyelerin bir tık üstünde ama yine de sessiz bir derin dondurucu diyebiliriz. Eksi 20 derecede dondurma özelliği, eksi 22'ye kadar dondurma özelliği var. Hatta eksi 24'te de şoklama özelliği var. Eksi 4 derecede soğutma özelliği var. Bunun yanında esnaflar kullanması için 4 ve 9 derece arasındaki soğutma özelliği de var. İçerisine gelecek olursak 5 çekmece, 2 bölmesi bulunmakta. Bölmeler gayet geniş ve kullanışlı. Buralar aynı zamanda da şoklama soğutucu bölümleri. Bir ürünü ilk önce buraya koyup burada şokladıktan sonra çekmecelere yerleştirebiliriz. Çekmeceleri geniş ve kullanışlı. Malzeme kalitesi de adından da anlaşılacağı gibi malzeme kalitesi de gayet yeterli. Biz bu zaman çerçevesinde çok değişik markalara arayışlar içerisinde olduk. Diğer markalarda da gezdik. Aslında bu işin pirinin Uğur Derin Dondurucu olduğunu çözdük. Adamlar sadece bu işi yapıyor. Bu işin dışında başka bir ürünleri yok. Ondan dolayı böyle bir şey düşündük. İç hacmi gayet geniş, kullanışlı. Ebatlar olarak da fazla yer kaplamayan, gayet kullanışlı bir alan. Alt bölümde de yine bir çekmece var. Onun üstündeki biraz daha geniş. Burada bir Big Box dedikleri büyük çekmecesi var. Diğer çekmeceler standart. Dediğim gibi net 227 litre kullanılabilir iç hacime sahip. Aralarda cam bölmeler var. Bu kapakları çıkartıp cam bölmeyle de komple büyük bir soğutucu alana sahip olabilirsiniz. Biz öyle düşünmüştük. Buranın altta da cam bölme var. Yani bu alanı komple esnaf arkadaşlar geniş bir dondurucu olarak, soğutucu olarak kullanabilirler. Malzeme kalitesi dediğim gibi gayet güzel. Alan herkese tavsiye ederim.